Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Bambi. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar e, bu videoda genel olarak Challenger olma taktiklerinden bahsedeceğim sizlere. Bir maç gireceğim. O sırada bu taktiklerden bahsedeceğim. Ana hesabımı bayağıdır özlemiştiniz, görmüyordunuz. Bakın bu şekilde e, ana hesap duruyor. L P'm çok yüksek değil arkadaşlar. iki yüz kırk bir L P. E, dediğim gibi sıfırdan Challenger'a serimizi kastığımız için çok giremiyoruz. Ama girdiğimiz zaman öyle bir gireceğiz ki server'ı inleteceğiz, emin olabilirsiniz. Hadi şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Bildiğiniz gibi Diamond iki olan Bambi hesabımızdayız. Ama Diamond iki olmasına rağmen e, Nova Vex, e, Reza gibi, karşıda da Alex B gibi, Bayi gibi çok güzel oyuncular verdi. E, Elo'ları da Challenger'dan düşen kişiler bunlar. Normalde Challenger'dılar. Anlamadım bu kadar <laughs> yüksek vermesinin sebebini ama sıkıntı yok. Bu videomuzda arkadaşlar özellikle Challenger nasıl olunur, genel strateji, genel taktikleriyle ele alacağım. Aynı zamanda bir Vex Lulu almış. Ee, çok güzel bir oyuncu kendisi. Ama ben daha iyiyim biliyorsunuz. <laughs> Her zaman yeniyorum çünkü jungle oyuncusu o da. Ee, onun gibi birisi support almışken bir Olaf Lulu'muz patlar dedim. Olaf Lulu'muz bir patlar dedim. Evet, tanışıyoruz bu arada hepsiyle. Smurf, Smurf hesabım olduğunu söyledim. Neyse. Ee, arkadaşlar bu videoda dediğim gibi genel strateji taktikleriyle elimize alacağız. Lulu almışken yanıma ben de bir Olaf Lulu'yu patlatalım dedik. Çünkü nasıl Challenger olurla alakalı bir kompozisyon bu da. Ama genel olarak genel stratejileri, stratejileriyle ele alacağız arkadaşlar. Mesela jungle oynuyorsanız e, güzel şekilde camp'inizi dönüp hızlı şekilde karşı jungle'dan öne geçirip takımınızı ejderlere e, ve objektiflere, kulelere, ilk kana, ilk kuleye oynatmalısınız takımınızı. Mid lane oynuyorsanız arkadaşlar, mid lane'in de çok incelikleri var. Kanalda bir tane mid lane videom var. Sıfırdan Challenger'a seri bir. Ee, bir bakabilirsiniz. Mesela Orianna oynuyoruz. Orada genel stratejilerimi görüyorsunuz. Yapmanız gereken mesela mid lane'de arkadaşlar, lane push'unu hızlıca alıp bazen freezeleyip zamandan zamana değişkenlik gösterir. Diğer lane'e roam'a inmek. Roam dediğimiz mid'i pushluyorsunuz mesela, midinizde artık kesebileceğiniz minyon yok. Hızlıca kestiniz minyonları, karşı bot lane'e gidiyorsunuz. Kafalarına vurup geri dönüyorsunuz. Minyon da kaybetmiyorsunuz. Kaybetseniz bile iki tane kaybediyorsunuz. Hem botunuzu öne geçiriyorsunuz hem de lane olarak kendiniz güçlenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca genel olarak yani bunlar lane stratejileri mesela, bunları kendiniz çözebilirsiniz. Benim size asıl anlatacağım en büyük üç tane strateji var arkadaşlar. Bakın strateji bir.
Par şuna bir bakayım. Arkadaşlar öldü o. O öldü. Ölülere bakmayın. Cenaze arkadaşlar o. Neyse. Ee, şöyle bir durum var. Arkadaşlar Discord'umuzda iki nokta birinci yamadayız biliyorsunuz. iki nokta bir yamanın yamasının en meta şampiyonlarını üçer tane solo lane, jungle, mid lane, A D C ve support olmak üzere üç lane, beş tarafa da üçer karakterden bir kendimiz görsel hazırlayıp tasarımcımıza tasarlatıp Discord'umuzda meta şampiyonlar diye bir bölmede yayınladık öncelikle. Bu meta şampiyonları da e, yine Brawl Stars dün de olmuştu. Ağlayacağım. Neyse. E, dediğim gibi Discord'umuzda bunları paylaştık. iki nokta birin meta şampiyonları. Bu meta şampiyonları da ben belirledim. Ben ve kendi takım arkadaşlarım, challenger olan takım arkadaşlarım belirledik. Bildiğiniz gibi bu yüzden çok çalışan şampiyonlar mesela en iyilerini koyduk. Şunu çarpımızı atalım çalmasın. Gelip Discord'umuza bu meta şampiyonlara bir göz atın. Burada paylaşmayacağım açıkçası. Ee, Discord'da paylaştığımız için ikinci yerde paylaşmak yerine Discord'umuza gelin. Açıklamanın başında Discord linki var. Discord'u olmayan arkadaşlar için Discord hem bilgisayara hem telefona inebilen bir şey. Orada sohbet muhabbet ediyoruz. Discord neden işinize yarayacak? Daha çok şeyden işinize yarayacak, anlatacağım. Amacım Discord'umuzun reklamını yapmak değil, tamamen sizler için en iyisi olduğu için bunu açıklamak arkadaşlar. Discord'umuz Türkiye'deki en aktif Wild Rift sunucusu. Sohbeti, muhabbeti, oyunu, e, rün ve e, build önerisi kesilmeyen bir Discord açıkçası. E, bu şuna bir keseriz, keselim bir Alistar'ı. Lulu ulti ver. Tamam. Bakın arkadaşlar, Alistar ulti açınca bile kesiyoruz. E, Lulu Olaf meta mesela işte dediğim gibi, hatta bakarsanız Discord'umda e, ufak bir info vermiş oluyor. Jungle meta birde Olaf'ı, Support meta birde Lulu'yu göreceksiniz. Sebebi de tamamen bu. Dive atıyoruz. Önümüze gelen tankı kesiyoruz. Oo, çok güzel kaçtı adam. Burada bir tık oyunculuk gerektirebilir. Lee Sin kesecek beni. E, Jinx kuleye öldü. Güzel. İnfaz edildi. Vuralım kafasına. Yok, ölmem ölmem. Aa, Alistar sağ ol. Teşekkürler. Neyse arkadaşlar, ben aynı zamanda oynarken konuşacağım. <laughs> Elimden geldiğince. Oynarken konuşmak cidden zor oluyor. Çok yeni bir YouTuber olduğum için arkadaşlar, tam YouTuber bile değilim. Sadece sizlere birkaç öğretici video çeken birisinden başkası değilim şu an. O yüzden çok yetenekli de değilim. Kendimi düzelteceğim. Bu arada ben o ejderi vermem. Çünkü Olaf'ım.
Ah, Malphite. Evet. Çok güzel abi. Zafer geldi. Ben çalarım onu. Çaldım. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu yüzden Olaf'ı çok seviyorum. Her şeyi yapabilen bir karakter. Bas görkemliye. Sen de öldün. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bakın nasıl game change attık. Her şey adamların lehineydi. Birden kendimizin üzerine çevirdik olayları. Çok tatlı oldu burası. Neyse, devam ediyorum Discord'daki olayımıza. Discord'umuz dediğimiz gibi rune, o, rune ve e, şey build önerisi olan kanallarımız var. Mesela orada sürekli iyi oyuncular veya siz gibi veya ben gibi herkes orada paylaşımda bulunuyor. Benim rune'um bu, bak kullanabilirsin. Aynı zamanda sohbet o kadar aktif ki birbirinize takım arkadaşı bulamama ihtimaliniz yok. Ama geldiniz bir saat takım aradınız, ben bulamadım abi ya, nasıl takım bulacağım demeyin. Birden bulunmaz. Bildiğiniz gibi bir tık zahmetli bir iştir takım arkadaşı bulmak. Nasıl challenger olurum? Nasıl challenger olurum? Bu soruya gelelim arkadaşlar. Nasıl challenger olursunuz? Darius'tan örnek vereceğim. Aklıma o geldiği için. Darius'u çok iyi oynuyorsunuz arkadaşlar. Lane kaybetmiyorsunuz. Ama Darius oynayarak challenger olamazsınız maalesef. Sen öldün. Bu yüzden her zaman her karakteri oynayabilmeniz lazım ki challenger olabilmek için. O tipi challenger'lar hiçbir zaman tutulmaz arkadaşlar. Yapmanız gereken hareket tamamen meta'ya hangi şampiyon girerse onu oynamanız lazım. Solo queue'da bir tık şans işi. Taşıyabilirsiniz, taşırsınız. Takımınız iyiyse o sizi taşır. Takımınız kötüyse taşıyamazsınız yüksek elo'da. Böyle bir sakatlığı var. Malphite öldü. Ben mi öldüm yoksa? Evet, ben ölmüşüm. Neyse, dediğim gibi o yüzden meta pickleri sonuna kadar tercih etmelisiniz. Biraz ses yüksekmiş. Yeni kıstım ya. Sıkıntı olmaz inşallah videoda. Evet arkadaşlar, ee, dediğim gibi meta pickleri kesinlikle tercih etmelisiniz en başta. Meta pickleri de dediğimiz gibi her yama olmak üzere Discord'umuzda özel tasarımlarımızla benim ve ben gibi Challenger dört beş oyuncunun toplanıp karar verdiğimiz en meta picklerle oluşturuyoruz. Ki bunlar internet sitesinde bulabileceğinizden çok daha meta pickler, emin olun. Çünkü internet sitesine yazanlar Gold Platin liginde bakıyor en çok oynanan hangisi, en çok win rate hangisinde. O şekilde karar veriyor. Alametimizi alıyoruz. O yüzden benim meta picklerim, yani Discord'umuzda bulunan, daha uygun olacağından emin olabilirsiniz. Aynı zamanda şuna dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Takım arkadaşı, doğru takım arkadaşı bulmalısınız ki yükselebilirsiniz.
Takım arkadaşınızla beraber güzel kompozisyonlar yapın. Mesela şu an ben solo queue girdim ama Vex'le Duo girip Olaf Lulu aldığımızı düşünün. Ve sesli sohbette Discord'da muhabbet ederek, birbirimize info vererek, geliyorum kanka karşıla, yok o yok bu, shot caller'ları, call'ları uygun vererek oynadığımızı düşünün. Çok daha etkili biçimde olacaktır. Emin olun, iletişim çok önemli bu oyunda. Sadece ping atarak oyunculuk olmaz. Profesyonel düzeyin tamamı sesli görüşerek oynar. Şöyle bir görkemliyle uçalım arkadaşlar. Challenger olmak için dediğim gibi bakın kaç kişinin arasında kesiyoruz işte. Bakın bunu başka bir karakter yapamaz. Neden Olaf yapabiliyor ve ölmeden çıkabildim şu an buradan? Meta pick arkadaşlar. Meta pick. Hadi. E'yi vuramadım. Arkadaşlar dediğim gibi bunlara dikkat ederseniz Challenger olmak inanın ki zor değil. Ayrıca bir de şuna da dikkat etmeniz <laughs> lazım. Açıkça söylemek gerekirse. MOBA oyunları satranç gibidir. Bu Özben'in sözüdür. MOBA oyunlarında strateji, yetenekten ziyade strateji. Atıyorum karşı takım bir Olaf aldığı zaman karşısına bir gidip de saçma bir Vi karakteri, bir Lee Sin karakteri picklememelisiniz. Ki hiçbir şey yapamazsınız çünkü. Gideceksiniz, Olaf'ın karşısına vuracaksınız Shyvana'yı. Frontline'lığınızla ölmeyeceksiniz. Aynı zamanda takımı tanklayıp ejder fight'larını oynatıp takımınızı öne geçirebileceksiniz. Yani satranç gibi oynamak dediğimiz doğru pickler yapmak, karşının counter picklerini yapmak. Evet, tek yediğine ejderi free aldık bunun sayesinde. Dediğimiz gibi bunlara dikkat etmelisiniz. Yani doğru stratejik hamleler yapmalısınız. Ee, aynı zamanda nerede ne yapacağınızı çok iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Nerede ne yapacağınızdan kastım. Bakın mesela jungle'da gank atma olayı şu şekilde arkadaşlar. Klasik bir rotation'ınız oluyor yani. Jungle dönme rotasyonumuz. Bunun haricinde dolaşmıyorsunuz. Çok nadir durumlar olabilir. Atıyorum ben şu an buradayım, bakın görüyorsunuz. Solo lane'deyim. Lane'lerde olduğunu düşün takımının. Bot lane'de olsa ve bot lane pushladı diye oraya gidemezsiniz. Klasik rotation'ınızı döneceksiniz. Yolunuzun üstünde bir tehlikeyle karşılaşırsanız ona müdahale edeceksiniz. Bakın yok ediyoruz. Yok ettik tekrardan. Evet, bir duo Nash var sanki. Çarpım yok. Aa, tümüye gösterdim. <laughs> Arkadaşlar böyle şeyler de yaparsanız Challenger olamazsınız. Evet, Vex diyor he no smite. Evet, chatten gösterdim smite'ımın olmadığını. Adamlar geldi o yüzden. Bu benim hatamdı. Böyle şeyler yapmayın.
Evet. Arkadaşlar dediğim gibi mesela rotasyonunuzun üstünde bir şey varsa ona müdahale edeceksiniz. Gidip de top lane'deyken aa bot ittirmiş ben oraya bir ganka gideyim. Evet. Ee, chat'i okuyun arkadaşlar. Ee, dün <laughs> Darius Jungle yaptı karşımda Vex. Güzel oynadı ama cidden hakkını yemeyeyim. Challenger hesabımdayken oldu bu bu arada. Bakın. <laughs> Evet, Novavex cidden dünyanın en iyi jungle'larından. Ee, çok dünyadaki en iyi top üç jungle arasında olduğumu düşünüyorum açıkçası. Aynı zamanda Ghost Reaper ve Vex'in de olduğunu düşün- düşünüyorum. En iyi jungle'lar. Ghost Reaper, Vex ve benim olduğumu düşünüyorum en iyi üç jungle'ın. Tabii ki sizler farklısını düşünebilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar satranç gibi oynuyoruz. Stratejik hamle yapıyoruz demiştim ya. Bakın Yasuo oradan ittirdi. İki kişi oradaydı. Ve biz de geldik direkt Baron'a başlattım takımımı. Çünkü bak adamlar yeni geldi. Aynı zamanda şeyi unutmayın. Baron'un canı iki bin kalınca Ragnarok'u açmayı unutmayın. Atıyorum Alistar atlar, Lee Sin tekmeler. Bunları yemeyin. Evet flash. Tabii vurayım kafana. Öldüm. Ölmedim. Çıktım. Çok güzel. Çok güzel. Bu şekilde. Arkadaşlar aynı zamanda Discord'umuzdan chatte soru sorabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlardan yine soru sorabilirsiniz bana. Ee, abi bu nasıl bu nasıl? Elimden geldiğince vaktim olduğunca cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Bu video biraz uzun olacak gibi salmıyorlar. Baron aldık. Ama koruyucum bitti. Çok zorlamazlar bu raddeden sonra beni. Evet, şuraya bir split, split'e gidelim. Orada minyonlar boşuna ölüyor. Ta push kulemiizin oradan tekrar uğraştırmayalım lane push'unu almak için. Lane bir artık lane bitti de koridor push'u. Evet hemen buradan push'u aldık. Değilse ta bizim kulenin oradan gelecekti minyonlar tekrarki aşamada. Evet baronumuz olduğu için bir tık ayrı kittirmelerden oyunu domine, dom, domine etmemiz lazım. Bir ulti açalım burada. Kuleyi alamayacağız değilse. Evet. Evet çok güzel. Görkemli. Ulti. Hadi yes. Evet çok iyi çıktık arkadaşlar. Direkt base'imizde yapıştırıyoruz. Timingimizi o ince e, nasıl diyeyim ince çizgiyi ölmekle ölmemek arasındaki çok güzel sağladık. Yasuo split push'ta olduğu için burada fightlayacağız. Neden fightlayacağız? Normalde split'te fightlanmaz. Tam olarak ölüme fightlamayacağız ama adamları base attırmamaya fightlaması lazım. Ee, base attırmayın ki bakın ta base'e kadar koşturduk adamları. Yasuo da o sırada kuleyi açtı. Biz onu bırakıp direkt Ejder'e dönseydi takımımız orada Yasuo o kuleyi açamayacaktı açıkçası. Ejder'i salacaklardı.
Ama dediğim gibi bakın jungle farkı nasıl koyarsınız? Aynı zamanda Challenger nasıl olunur konusunda çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar bu oyunda cidden ejderler o kadar önemli ki o kadar önemli. Evet, dive'da bir daha Alistar keselim be. E, çok güzel. Dive'da Alistar kesiyoruz. Normalde Alistar dive atar. Biz terazisini bozduk arkadaşın. Evet, iki inhibitör açtık. Üçüncüyü de açabiliriz. Evet, Corki de üçüncüyü açtı. Bundan sonra oyun bitti arkadaşlar. üç inhibitör. Sonraki Baron'da minyonlar oyunu bitirecek. Bizlik bir şey kalmadı bile. Ve öleceğiz burada. Çünkü Corki split'teydi. Biz savaştık. Alistar da eksikti onlarda ama. Vex sup mu diyor. Hayır, Vex benim supum. <laughs> Evet, globale yazmayalım yine. Evet, şu an yapılması gereken hareket üç inhibitör açtığımız için zaten lane push'ları otomatik olarak alınacak. Dediğim gibi objektifler çok önemli. Ee, bildiğiniz gibi e, Mobile Legends'tan gelen arkadaşlar olabilir. Onlar bilmiyordur. Ee, normal League of Legends'te inhibitörü, yani inhibitör kulesi onun yerine arkasında inhibitör oluyor. Onu kesince beş dakika sonra tekrar canlanıyor normalde. Ama bu oyunda oyun sonuna kadar e, inhibitör açtığınız zaman açık kalıyor. Yani geri tamir edilmiyor LoL'deki gibi. O yüzden o kadar önemli ki o kadar önemli. Sürekli sonsuza kadar süper minyon gönderiyorsunuz. Ejderler de e, çok daha direkt oyunu kazandırmaya yönelik. Yine Ragnarok'umuzu açacağız iki K'da. Açtık. Çok güzel. Güzel attık. Ee, dediğim gibi o yüzden kuleler, ilk kule ve inhibitör kulesi, ejderler oyunun paha biçilmez güçleri. Daha güçlü hiçbir şey yok. Şu an ben neden buraya geldim? Bilmiyorum. Gideyim hemen. Troll çünkü buraya <laughs> gelmem. Direkt top lane'e çıkıp oranın lane push'unu benim ittirmem lazım. Ya sonunda bot lane'inkini ittirmesi lazım. Evet, geliyorum, attım. Siz mid'den ittirin. Aynen, three boost verelim takımımıza. Evet, Sinus Waves. Arkadaşlar bu arada çok büyük bir projemiz var. Cidden YouTube'a hükmetmeye geliyoruz. Ee, umarım başarılı oluruz. Bunu da hiç duyurmayacağım. Birden çıkacağım karşınıza. Ve oyunu kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu video bir bin yorum, pardon beş yüz yorum bin like atarsanız sevinirim. Herkese iyi günler.